Peki şeyi mi anlamaya çalışıyorum Hakan?
Deniz. Yani
Yani tamam, nurların içine yatsın, toprağa haber götürmesin Rabbim de. Senin babana da ayrıca bir tutkun var, bir bağlılığın var.
var.
Yani e, Stockholm sendromudur. Nedir bu? Yani sekiz sene boyunca bak o sekiz yaşında karpuz satan, işte e, pazara çıkan, bakkalda çalışan, onu yapan, bunu yapan o çocuğun başına kim bilir o sokaklarda neler geldi, ne tehlikelerin kenarından, köşesinden döndü.
Şöyle. Hı. Mesela annem bazı akşamlar mesai yapardı tekstil fabrikasında. Bizim ev tek odalı demiştim. Sadece bir odada yaşardık. Fakat tuvalet dışarıdaydı, mutfak dışarıdaydı. Kardeşimin tuvalete gitmesi lazım gece on ikide birde. Ben uyanmak zorundaydım. Kardeşimi tuvalete götürüp dışarıya o karanlıkta tekrar elinden tutup içeri getirip veya canı bir şey istiyorsa burada yapmak zorundaydım dışarıda. Ve o korkudan hiçbir zaman benim yanımda ayrılmazdı. Sonra işte anahtarlar boynumuzdaydı. Evin anahtarını kaybetmeyelim diye bir kolye gibi taşırdık. Kardeşim de ben de zor yıllardı.